Belediye başkanının ithamları çok ağır.
Şu anda kamera kaydı yapıyoruz.
Hocam sen geç.
Gidemez.
Ben de bunun farkındayım.
Tamam.
Gideriz bizim arabamız. Sen bizim arabamızı gasp edemezsin.
Yok gidemez. Gidemez, hayır. Ben Cumhuriyet Savcısıyla görüştüm. Gitmesi halinde. Hayır hayır, siz de gidemez.
Kimiyle görüşsen görüş be.
Siz de gidemez. Hayır. Hayır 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 gidemez. Hayır gidemez.
Hayır, elini al, elini al.
Hayır gidemezsin.
Ben belediye başkanım, elini al bakayım.
Gidemezsin. Hayır hayır, arabaya binemez.
Sen elini al.
Tamam belediye. Bir saniye.
Elini al kardeşim.
Bir saniye. Arabaya binemez.
Elini al lan.
Arabaya lanlı lullu konuşma.
Elini al.
Lanlı lullu konuşma.
Elini al.
Bakın bu saatten sonra
Tartışmanın nedeni Bulancak'ta denetim yapan jandarma ekibinin dereden izinsiz çakıl alan belediyeye ait bir kamyonu durdurması.
Anladın mı? Bu devletin arabası.
Evet. Devletin arabası kurallara uymak zorunda.
Ne demek yani? Devletin arabası. Ben amma hizmet yapıyor. Bana hizmet yapmıyor.
Ama hizmeti yapsa da belirlenen, işte kanunda belirlenen tonaj sınırlarına uymak zorunda.
He. Babanın malını almıyor. Devletin malını alıyor oradan. He. Ne demek yani? Kanun sonra bir ton fazla olsa ne olur yani?
Bir ton olup olmadığını bilmiyoruz. Kantara götüreceğiz, bakacağız.
He. Tamam. Olsa olmasa ne olur yani? Ona uymaya gerek var mı yani?
Belediye başkanı kamyonun durdurulmasına tepkili, askere müdahale edemezsin diyor.
Kardeşim bu belediyenin arabası.
Gidemez.
Belediyenin arabasına müdahale edemezsin.
Hayret ederim ben.
Ay elini çek kardeşim.
Şu anda suç var.
Sen işlemini yaparsın.
Denetim yapan ekibin başındaki başçavuş da yapılan işlemin zorunlu kontrol olduğunu, kamyonun tonaj aşımı şüphesiyle kantara çıkartılacağını anlatıyor.
Yola su döküyorsunuz ve fazla var.
Arabada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok burada.
Fazla var. Kanunu ihlal ediyorsunuz.
Kanuna da saygımız yok, millete de saygımız yok, belediye başkanına da saygımız yok, belediyeye de saygımız yok.
65. maddesi.
Sizin de hakkınızda söylenenler demek ki doğru.
Bu sizin yorumunuz.
Milletin gasp ederek, trafik ihlali yaparak rüşvet aldığınızı söylüyorlar.
Bu sizin yorumunuz. Evet.
Bu da doğru.
Evet.
Bunu da ispatlayacağız.
Evet.
Sizi de bu konuda suç.
Evet, bunu ispat etmeniz gerekiyor. Evet.
Size demedim ben bunu. Bu sen zaten bu sende var.
Bana.
Belediye başkanı öfkeli. Önce başçavuşu rüşvet almakla, sonra da paralelci olmakla suçluyor.
Sen rüşvet yap, ye.
Tamam.
Burada milletin arabasını gasp et.
8 milyar 8 milyar ceza yazmış adama be.
Evet, aha, doğru.
Ceza kes 8 milyar.
He.
Doğru.
Sen öyle bir yetkin var mı?
Paralel devlete çalışıyorsun.
Evet.
Aynen MİT tırlarına yapılan müdahale yapıyorsun.
He.
Tamam.
Böyle bir şey olmaz ya.
Evet.
Kendinizi devlet zannediyorsunuz ya. Kesinlikle paralel yapıya sahipsin demek ki. Paralel kafadasın.
Evet.
Paralel FETÖ örgütünün adamısın demek ki.
Evet.
Başka hiçbir şey değil yani.
Evet.
Belli. Yaptın çünkü o. Onlar da MİT tırlarını durduruyorlardı.
Tartışmada tansiyon düşmeyince belediye başkanı bu kez valiyi, savcıyı ve başçavuşun komutanını arıyor.
Savcım, idari işlem arkadaşlarımızın yapmasında hiçbir sıkıntı yok. Tutanaklarını tutsunlar. Ama biz mesela bu güzel havada çalışmak istiyoruz. Çalışmalarımızı engelliyor kardeşlerimiz. Arkadaşın niyeti bozuk. Benimle kavga etmeye kalkıyor. Arabama binmek istiyorum. Belediyenin arabası önüne set çekiyor. Böyle bir yetkisi olabilir mi bir arkadaşın yani?
Görüntüler bu konuşmalarla sona eriyor. Yani tartışmanın nasıl sona erdiği ve belediyeye ait kamyona nasıl bir işlem yapıldığı bilinmiyor.
Tartalım gönderelim biz sizi.
Ben yok sen benim muhatabım bile değilsin.
Engellemiyoruz. Sınırlarınızı muhafaza edin.
Muhatabım bile değil.
Sınırlarınızı muhafaza edin.
Muhatabım değil.
Ya bunlar boş verin. Bunlar tahrik edici, gereksiz sözler bunlar.
Değilsin.
Sen benim muhatabım değilsin falan.
Muhatabım bile değilsin. Değil.